YouTube kanalındasınız. K4 English'e hoş geldiniz efendim. Ben Hilal hocanız. Nasılsınız? Bugün nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Biz çok iyiyiz. Keyfimiz çok yerinde. Yeni bir dersle karşınızdayız. Dilcilerin kalesiyiz. YDS YÖKDİL'deki tek adresiz. Üretiyoruz, çalışıyoruz. Siz de güzel sonuçlarınızı, başarı hikayelerinizi bizimle paylaşıyorsunuz. Dilci Tayfa'yla yaptığımız online derslerimiz tam gaz devam ediyor. Sınav hazırlığında deneme kitabı arayışında olan dilcileri de biliyorum. O yüzden bugün bu arkadaş da size merhaba demek istiyor. YDT için hazırladığımız 5 özgün denemeyi içeren bu deneme kitabını lütfen Dilci Tayfa incele, edin, çözmeye başla. Sınav hazırlığında sınava hakim olmak istiyorsan, ÖSYM formatındaki sorularla denemelerdeki performansını ölçmek istiyorsan bu kitaba bakabilirsin. 90 derste kelime okuma gramer dedik ve ilginiz çok güzel. Biz de bu ilgi ve enerjiyle tam gaz devam ediyoruz. Yeni bir dersteyiz. Bakalım hangi şehirdeyiz? 44. derse kadar gelmişiz. Hepimize maşallah, hepimize kocaman alkış. O zaman 44. ders Kayısı diyarı olarak bilinen Malatya'ya gelsin. Sevgili Malatyalılar, bizi izliyorsanız bizden size kocaman selamlar, sevgiler. Tüm bu video serimizdeki kelime, okuma, gramer materyallerimiz bu kitapta arkadaşlar. 90 derste kelime, okuma, gramer kitabımız aşağıda açıklamalarda linke tıklayarak gidip inceleyebiliyorsunuz. Nerede varız? Kendi sitemizde varız. k4english.com, Trendyol, Amazon hepsi burada. Nereden istiyorsanız bir an evvel bu kitabı da edinebilir. Videolarla kitabı paralel bir şekilde çalışabilirsiniz. 44. ders ve bugün günlerden okuma arkadaşlar. Influenza adlı parçayla devam edeceğiz. Ben hazırım. Siz de hazırsanız haydi okuma parçasını bir parçalayalım. 44. ders dedik, okuma dedik. Parçamızın adı da influenza dedik. Peki influenza ne demek hocam diyorsanız griple ilgili bir parça okuyoruz arkadaşlar. Konumuz sağlık, hastalıklar, medicine, health biliyorsunuz severiz, keyif alırız. Her yerde çıkabilir. Başta YÖKDİL sağlık olmak üzere influenza parçasının sorularını taramaya başlayabiliriz. Birinci soru diyor ki that can be listed as the symptoms of influenza. Aşağıdakilerden hangisi gripin, influenza'nın semptomları olarak listelenebilir diyor. Şimdi symptoms'ı alalım. Hadi gel buradan hemen kalem ayarlıyorum highlightlamak için. Semptomları alırız zaten adı üstünde değil mi? Influenza'nın semptomlarını listeleyeceğiz. Adana'da diyor ki chronic insomnia and high fever. Yüksek ateş ve kronik insomnia ne demek? Sleep deprivation yani uykusuzluk mu acaba? Bunları alıyorum.
B şıkkı an intense stomach ache, yoğun bir karın ağrısı mı? Yoksa a runny nose, runny nose ne demek? Koşan burun. Hayır tabii ki akan burun, yani burun akıntısı ve sore throat, boğazda yanma ve acı mı acaba? Bulması kolay. Belki biliyorsun ama senin doğrun değil, parçanın doğrusu önemli. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soru genel bir soru. Birden bir tık daha zorlayacak belli ki bizi. Diyor ki it can be understood from the passage that. Her şey olabilir. Parçadan anlaşılmaktadır ki diyor. Sağ olsun çok yardımcı oldu. Şimdi şıklara hızlıca bakalım gelin. There is not a single virus that gives rise to influenza. Influenza'ya sebep olan tek bir virüs yoktur diyor. Tamam. Güzel. Not a single virus. Bu önemli olabilir. Bursa, an individual shows signs of the disease the moment he or she is infected. Bir birey virüs kendisine bulaştığı an itibariyle bu hastalığın işaretlerini, semptomlarını göstermektedir mi acaba? Bu bilgi parçaya göre doğru mu yanlış mı? Ve Ceyhan, all inanimate objects that we touch have flu viruses on them. Bütün dokunduğumuz objeler, ama nasıl objeler? Cansız olan, hareketsiz olan bütün dokunduğumuz objelerin üzerinde ne vardır? Grip virüsleri vardır diyor. All kelimesi ben kuru kafayım diye bana bağırıyor. Sana da bağırıyor mu? Ne demekti kuru kafa? All, never, only, completely gibi hani o aşırı genellemeler, extreme, aşırı uçlardaki kelimeler vardı ya, bunlar tehlikelidir, tuzak olabilir, dikkatli oluyoruz. Kuru kafa gibidir, dangerous'ı görüyorum ben orada. Seçme çarpar diyorum. O yüzden Ceyhan'daki all beni biraz irite etti. Sen de aynı şekilde ol, dikkatli ol. Parçayı okuduğumuzda gerçekten bir kuru kafa mı değil mi anlayacağız. Üçüncü sorudayız. Şıklarda true ve false görüyorum. Bu ne demek? Bir tane cümle var. O cümle parçaya göre doğru mu? Onu anlayacağız. The viruses that carry influenza. Virüsler, hangi virüsler? Bu gribi taşıyan virüsler are not only transmitted by coughing, talking and sneezing. Sadece öksürmek, konuşmak ya da işte hapşurmakla aktarılmaz, bulaşmaz. But by blood as well. Aynı zamanda demek as well, too gibi. Hani nice to meet you too diyoruz ya, ben de memnun oldum. Oradaki as well ve too DDA takısı. Kanla da bulaşır bilgisi doğru mu yanlış mı? Parçayı okur karar veririz. Altı çizili these viruses diye bir ifade geçecek parçada. Bu virüsler hangi virüsler acaba? A şıkkı Global Epidemic Viruses, global epidemik salgın yaratan virüsler mi? Infectious diseases mi, yani bulaşıcı hastalıklar mı? Yoksa influenza virüsleri mi, yani grip virüsleri mi?
Cevap belli gibi duruyor ama ne olur ne olmaz, hiç belli olmaz bu işler. Hemen önüne bakarız, biraz sağa sola yayılır, kararımızı veririz. Ve yine parçada altı çizili bir şekilde it geçiyor arkadaşlar. Özne zamiri ya da nesne zamiri olabilir. Bu it'in karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci soruda enteresan bir durum olacak. Her zaman böyle okuduğumuz sırayla gelmiyor biliyorsunuz ki. Yani birinci soru parçanın başında, son soru parçanın sonunda olmaya da biliyor. Öyle olduğu da var ama olmadığı zamanlarda olabiliyor. Böyle durumlarda da zaten soru kökündeki o solid word ve keywordler var ya, onlar bizim parçanın neresine bakacağımızla ilgili bize konum atıyor aslında. Şimdi bu birinci soru bize konum attı ve dedi ki git Hilal, parçada influenza'nın semptomlarının geçtiği yere odaklan. Ben de şöyle bir skim scan yaptığımda parçada influenza'nın ne olduğunu anlatıyor. Birinci paragrafta nasıl bulaştığını anlatıyor. Sonra bulaştıktan sonra neler yaşanabileceğini, hastanın iyileşmesi için neler oluyor ya da daha ciddi olursa neler, ne gibi süreçlerden geçeceği anlatılıyor. Ama gel bak üçüncü paragrafın başına, Common symptoms of influenza'yı gördün mü? Skimming ve scanning bu kadar önemli. Keywordler ve solid wordler tutunacak daldır, başlangıç noktasıdır arkadaşlar. O yüzden ben bu sefer birinci soru için şu influenza'nın semptomlarını burada bulduğum için burayı önce okumak istiyorum. Diyor ki common symptoms of influenza. Influenza'nın yaygın olan semptomları, belirtileri are, listelemeye geçti bak. 1. A runny nose neydi? Burun akıntısı. 2. Yüksek ateş. 3. Öksürük ve 4. Boğaz ağrısıdır diyor. Ve özellikle de it is during the seasonal epidemics that influenza spreads rapidly and efficiently. Özellikle de mevsimsel salgın dönemlerinde bu grip çok hızlı bir şekilde, çok etkili bir şekilde yayılabilmektedir diyor. Ve global pandemi olan, yaygın olan, salgın haline gelen grip occur, happen, take place, meydana gelmektedir. Her sonbahar ve her kışta mevsim olarak in temperate regions, daha ılıman olan bölgelerde ve affect, etkilemektedir. A significant portion of adults and children, önemli bir oranda çocuğu ve yetişkini etkilemektedir. Ama seasons, mevsimler farklı bir şekilde etkilemektedir. Kimi? Yaş gruplarını ve hastalığın ciddiyetini mevsimler farklı şekilde etkilemektedir diyor. Ben son paragrafı okudum, alacağımı aldım. Sence influenza'nın yani gripin semptomları birinci sorunun şıklarındaki hangisidir? A'da kronik insomnia demeseydi iyiydi. High fever var ama diğeri yok. O zaman bir şıkkın %50'sinin doğru olması o şıkkın doğru cevap olduğu anlamına gelmez. Bu onu gösteriyor. B şıkkı an intense stomach ache.
Yoğun bir karın ağrısı okumadık. Zaten okursak çağrışım da yapar. Gider gelir buraya geri bakarız ama şu an için hayır, false. Ceyhan, a runny nose and sore throat. Bakın burada runny nose'u yani burun akıntısını zaten görmüştüm. İkincisi high fever'ı gördüm. A'nın ikinci tarafında var ama A'nın tamamı doğru değil. O yüzden onu seçememiştim. Ve C'nin ikincisi şu and'den sonraki sore throat'ta kendini burada gösterdiği için ilk iki satırı, değil mi? Üçüncü paragrafın ilk iki satırı birinci soruda beni nereye götürüyor? C şıkkına götürüyor. Birinci soruda doğru cevabımız C olacaktı. Hatırlayın, ikinci soru genel bir soruydu. Soru değil ama şıklar önemli demiştim burada size ve A şıkkında influenza'ya yol açan tekli, sadece tek olan, yalnız olan bir virüs yoktur demiştik. B şıkkında bir birey hastalığın işaretlerini, semptomlarını virüs ona bulaştığı an gösterir demişti. C'de de bütün cansız objeler üzerinde biz onlara dokunduğumuzda ya da bizim dokunduğumuz bütün objelerin üzerinde ne vardır? Grip virüsü zaten vardır bilgisi vardı. Bunlardan hangisi true, hangisi false onu bulacağız. 3 şıkkımız var. İkisi false, biri true information'ı veriyor. Artık genelde bir soru olduğu için şu son paragrafı okudum ama o birinci soruda işime yaradı. Zaten oradaki bilgilere az çok hakimim. O yüzden tabii ki doğal olarak baştan okumayı başlatabilirim. Influenza is a communicable viral illness dedi. Bak şimdi sen influenza'nın ne olduğunu bilmeyebilirsin ama parça aslında sana hem bunu öğretiyor hem de seni bundan test ediyor. Teach ediyor, test ediyor diyorum ben aslında aynı zamanda. Neymiş arkadaşlar influenza? Communicable, bulaşıcı, contagious. Hatırla, kelime dersinde biz bunu çalıştık. Bulaşıcı ve viral, virüslerle alakalı bir hastalıktır diyor, değil mi? Şu kelimeleri al lütfen. Sıfatlar çok önemlidir, haber değeri vardır. Peki ne yapan? Affecting, etkileyen, üst ve alt solunum yollarını etkileyen bir hastalıktır diyor. Ve grip virüsleri from a wide spectrum are known to cause this disease. Bu hastalığa yol açtığı bilinen şey neymiş? Çok geniş spektrumlu grip virüsleri bu hastalığa yol açıyor diyor. O zaman tek bir virüs var mı? Hayır, yok. O zaman A şıkkında gribe yol açan tek bir virüs yoktur bilgisi true mu false mu? Okuduğum yer bana bu bilginin doğru olduğunu gösteriyor. Yani şimdiden A şıkkı göz kırptı. Ben de seçtim ama akıtmaya devam edeyim. Ne olur ne olmaz. Devam ediyoruz. Wide spectrum'dan geldik, unutma. Geniş kapsamlı virüsler buna yol açıyor diyorsa tek bir virüs buna yol açıyor değildir, değil mi? Tek bir virüs buna yol açmıyor bilgisi doğru oluyor yani. Negatif söylediği için A şıkkında. While some of these viruses can infect humans, bu virüslerin bazıları insanları etkilerken some, yani some other viruses, başka diğer virüsler may be specific to different non-human species. Özellikle de farklı farklı insan dışı olan türlere has virüslerdir diyor. Yani bütün grip virüsleri insanı rahatsız eden, insanı etkileyen virüsler değilmiş. Peki These viruses dedi. Bak bu soruda gelecek. Hatırla, kaçıncı soruydu biliyor musun? Dördüncü soru için these viruses'ın sen hemen karşılığını bulmaya çalış lütfen. Ben sonra devam edeceğim. Oraya geri döneceğim. Tamam mı? These viruses, işte bütün bu virüsler var ya gribe yol açan. Are transferred from, transfer ediliyor bir bireyden to another individual demek istiyor. Bir diğer bireye by means of respiratory, solunum yoluyla gelen damlacıklarla, değil mi? Havadaki damlacıklarla. Peki bunlar nereden geliyor? Expelled from, dışarı atılıyor. From the mouth, ağzımızdan dışarı çıkıyor. Ne yaparken peki? While coughing, öksürürken, talking, konuşurken and sneezing ya da hapşırırken dışarı attığımız solunum damlacıkları vasıtasıyla bu virüsler bir insandan bir başka insana transfer edilmektedirler diyor. Tamam. The influenza viruses can be transmitted, yayılabilirler, taşınabilirler by touching. Başka nasıl yayılabiliyormuş? Bak, dokunarak. Neye dokunuyor? Inanimate objects, yani cansız olan, lifeless, hatırladın mı? Cansız olan objelere dokunarak da geçebiliyor. Çünkü bu objeler ne olmuş oluyor aslında? Hangi objeler? Soiled with, ile kirletilmiş olan, ile bulaşıcı hale gelmiş olan, with the virus, virüsle kirletilmiş olan ve sonrasında biz o objeye dokunduktan sonra gidiyoruz bir de touching nose or eye yapıyoruz. İşte yüzümüze, gözümüze, burnumuza dokunuyoruz diyor ve böylece o virüsler taşınmaya devam ediyor diyor. Tamam, ben ilk paragrafı bitirdim. Bursa ile ilgili bir şey okuduk mu? Enfekte olduğu an semptomları gösterir. Henüz okumadık. Ya da Ceyhan, bütün hareketsiz objeler, bizim onlara dokunduğumuz hareketsiz objeler virüsü taşır diye bir şey var mı burada? Inanimate objects'in önünde all geçti mi? Hayır. O zaman çok tehlikeli bir genelleme olmaz mı Ceyhan? İşte dediğim şey oldu. Bu bir kuru kafadır. C'yi elemenizi bekliyorum. Hadi okumaya da devam edeyim. Zaten ortadaki paragraf kalmadı mı? It. Bu da bir diğer soru. Beşinci soruda karşımıza it gelecek. Hangi it bu acaba? Yine düşünmeye başlıyorsun sen. It can be transmitted. Yayılabilir, taşınabilir. Before the patient shows. Hasta göstermeden önce bulaşabilir. Peki neyi göstermeden önce? Semptomlarını bu hastalığın göstermeden önce, ta ki until 5 to 7 days, 5 ila 7 güne kadar göstermeyebilir after getting infected. Kendisine bu virüs bulaştıktan sonraki 5 ila 7 güne kadar hasta hiçbir hastalık belirtisi göstermeyebilir kendisine bulaştıktan sonra diyor. Bu da bizim 2'de B'yi çürütmemizi sağlıyor. Hemen enfekte olduğu an semptomları gösterir demişti ya. Bu bilgi de çürüdü arkadaşlar. Yani ikinci sorunun B şıkkına da artık gönül rahatlığıyla false diyebilirim. Ne yaptık o zaman? 2'de A'ya kaldık. Neydi o? There is not a single virus. Tek bir virüs yoktur. That gives rise to, that leads to, that brings about. Sebep olan neye? Influenza'ya sebep olan tek bir virüs yoktur. Çünkü wide spectrum virüsler yol açıyordu.
İlk 3 satırda falan ikinci soruda A şıkkına biz zaten gitmiş ve işi bitirmiştik. A olacaktı cevap. Üçüncü soruya kadar geldik ve ben sizin için highlightladım sarıyla. Tik attığım yerlerde okumayı bitirdiğim yerlerde. Üçüncü soruda bir cümle var. Hadi onu hatırlayalım. Bu cümle parçaya göre doğru mu yanlış mı karar vereceğiz birlikte. Viruses that carry influenza with them. Beraberinde gribi getiren, gribi taşıyan virüsler are not only transmitted by coughing, talking and sneezing. Hapşırmak, öksürmek ya da konuşmakla sadece taşınmıyorlar. But also'nun but'ı bu arkadaşlar. But by blood. Aynı zamanda kan yoluyla, kan aracılığıyla da taşınıyorlar diyor. Yani sadece öksürükler, konuşmalar, hapşurmalar yol açmıyor bu hastalığa bilgisini okuduk mu? Biz blood hiç geçmedi diye hatırlıyorum. Neredeydi? Niye böyle şeyler söyleyebiliyorum? Çünkü birinci paragrafı okurken these viruses, hatırla sen de, are transferred from one individual to another by means of respiratory droplets dedi. Solunumsal damlacıklarla geçiyordu ve bunlar bizim ağzımızdan konuşurken, aksırırken, tıksırırken çıkıyordu. Ve aynı zamanda senin dokunduğun cansız objelerden yayılabiliyordu. Sonra da touching nose or eye, gözümüze burnumuza dokunduğumuzda oluyordu ama hiç blood diye bir şey geçmedi. Ne ilk paragrafta geçti, ne ikinci paragrafın ilk iki satırında vardı. Biliyorsun üçüncü paragrafı da okumuştuk. Yani şuradaki blood haber değeri olan, irite eden, teyide muhtaç bilgi ama karşılığını parçada bulamadığımız için üçüncü soruda doğru cevap B, false olacaktı. Geldik dördüncü soruya. These viruses geçti. Yine birinci paragrafta hatırla ve biz bunu ilk kez ikinci cümlede, ikinci satırda okuduk. Diyor ki sarıyla ilk highlightladığım yere bakın. Influenza virüsleri geniş kapsamlı, geniş spektrumlu virüslerdir ve bunlar bu hastalığa yol açmakla bilinirler. While some of these viruses can infect humans, bak burada da these viruses diyerek buraya attı zaten. Devam ettiriyor ortak özne ve nesne zamir takibi diyorum ya ben buna. İşte bu virüslerin bazıları insanları etkilerken bazıları da insan dışı olan türleri, farklı türlere has durumlardır ya da virüslerdir diyor. These viruses are transferred cümlesini de zaten okumuş ve analiz etmiştik. O zaman bunlar hangi virüsler arkadaşlar? A şıkkı Global Epidemic Viruses diyor. Henüz böyle bir şey ondan önce şu altı çizili yerden önce geçmediği için A'yı eliyorum. Bursa'da da bulaşıcı hastalık ve hastalıklar gibi bir kavram var ama yanlış zaten o da. Ceyhan doğru cevap olarak geliyordu. These viruses diyerek aslında grip virüslerine gönderme yapıyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkıydı. Beşinci soru son soru ama soruya geçmeden önce highlightladığım yerler beşinci soruyla ilgili bu arada. Okuduğum yerleri bir tikleyeyim tekrar. Buradan başladım. Şu ilk iki satırı okudum. Son paragrafın tamamını okudum ama yarım bıraktığım bir yer kaldı. İkinci paragrafı da tamamlamak istiyorum. After infection, enfeksiyondan sonra it, yani o it her neyse aynı zamanda burayı da etkileyecek bakın.
Mostly takes less than a week diyor. Ha, genelde bir haftadan daha az sürmektedir. For most of the patients to recover fully. Tam anlamıyla iyileşmesi. Demek ki hastalığa yakalanan insanların tam anlamıyla iyileşme süresine gidiyor aslında şuradaki it, değil mi? Bir haftadan daha az bir süre sürüyor ama complications that include pneumonia, zatürre demek ve ölüm gibi komplikasyonlar, bunları içeren komplikasyonlar are common, prevalent, widespread yani yaygındır. Kimlerde? Özellikle in certain high risk groups, belli yüksek risk gruplarında, which include ki bu yüksek risk grupları da genç çocukları, yaşlıları ve hamile kadınları içermektedir diyor. Şimdi buradan itle ilgili bir şey çıkartamadım ama it'in önünde, yani benim ikinci paragrafın başında verdiğim altı çizili bold it'in karşılığı ta yukarıdan geliyor. Konumuz zaten influenza'ydı. Onun tanımını yaptı. Sonra buna yol açan grip virüslerinin çeşit çeşit olduğunu, bunların bazılarının insanlara, bazılarının başka türlere etkilediğini, bu virüslerin insanlara bir insandan diğerine öksürme, hapşırma ve konuşmayla geçtiğini anlattı. Sonra cansız olan objelere dokunup gözümüze ya da burnumuza dokunduğumuzda da bu virüsler bulaşıcı oluyordu ve insanları etkiliyordu. It dediğine işte yukarıdan alabileceğin en mantıklı tekil olan ve cansız olan şeyi bulmaya çalışacaksın. Cümleyi anlayalım gel. It can be transmitted before the patient shows. Hasta semptomları göstermeden önce grip ne yapabilir? Bulaşabilir diyorsun. Yayılabilir diyorsun. Şimdi Ceyhan'da sadece virüs dedi. Influenza virüsü olsaydı kabul ederdim. Bursa'da an inanimate object dedi, yani cansız obje dedi. O da değil. Seçeneklerin içinde en mantıklısı zaten konunun özü değil mi? Ortada olan çorba, karnımı doyuran bilgi grip. O zaman it yerine influenza'yı koy. Influenza can be transmitted before the patient shows symptoms of the illness diyoruz. Beşinci soruda doğru cevabımız A şıkkıydı. Ve böylece Influenza adlı parçayı, bir başka sağlık metnini bitirmiş olduk. Başta YÖKDİL sağlık olmak üzere YDS ve YDT'de biliyorsunuz ÖSYM bu tarz konuları, hastalıkları, türleri sormayı ve okutmayı bize seviyor. Siz de bol bol okuma yapmak istiyorum, kelime çalışmak istiyorum, sınava ÖSYM okuru yazarı bir şekilde hazırlık yapmak istiyorum diyorsanız K4 English'in hem kitaplarını hem eğitim paketlerini inceleyebilirsiniz. Linkler var aşağıda. Kartlara tıkladığınızda ne yapabiliyorsunuz? Yine şuralardan, şuralardan kartlara tıklayın ve oradan da bütün bizimle ilgili bilgilere erişebilirsiniz. Lütfen aşağı yorum yapın. En çok sevdiğiniz ders hangisi oldu? Bu parçada neler öğrendiniz? Hangi kelimeleri hatırladınız bir önceki kelime dersinden? Sizden bir sürü yorum bekliyorum arkadaşlar. 44 kere maşallah diyorum buraya kadar eksiksiz bir şekilde çalışan sizlere ve üreten bizlere. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.